Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Gurbet Has, bu da kuzenim Hasret Kara.
Hasret Kara.
<laughs> Twitter reklamı yapıyor fenomen olmak için.
<laughs>
<laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraber karşınızdayım. Bugünkü videomuz makyaj olacak. Kuzenimle beraber, adı Hasret zaten. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraber karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu makyaj olacak gördüğünüz üzere zaten. Kuzenimle beraber makyaj yapacağız. Hem sohbet edeceğiz hem makyaj yapmış olacağız. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bayağı oldu. Kaç ay oldu?
7-8 ay.
9 ay oldu hatta. 9 aya yakın bir süreçtir video çekmiyorum. Başlayalım tekrardan. Öncelikle biraz Hasret kendinden bahsetsin.
Bundan bahsetmemiştik, ben kendimin neresinden?
<laughs> Hadi kendinden bahset.
Yok.
Hadi bahset.
Ya ciddi misin?
Ciddiyim. <laughs>
Ben alışkın değilim. Buralar kesecek. <laughs> Neyse.
Keseceğiz. Beğenmedik biz kes.
Ben Hasret.
Dik dur.
Merhaba mı diyeceğim?
Evet.
Vallahi utanırım. Tanıtma olmasın.
Ay, hayır var, biraz kendinden bahsediver.
Merhaba arkadaşlar. İsmim Hasret. Gurbet'in kuzeniyim. <laughs> Niye öyle düşündüysem. O kadar. Bahsedecek başka hiçbir şeyim yok.
O zaman hadi makyaja başlayalım.
Başlayalım.
Yapacak bir şey yok.
Olur ya. Önce şey yapmamız gerekiyor aslında. Bir şey diyeceğim, ben başlayayım mı?
Başla. Başla, video çekiyor zaten.
Hı?
Evet, yüz değil, yüz değil.
Ondan sürsem ne olur? Bir faydası olur mu?
Nemlendiriyor muyuz?
Hı?
Evet.
Kapatır mı?
Kapatır canım.
Ne? Böyle uzun başlaydık ya, böyle çok dümdüz olmadı mı?
Konuşalım biraz daha.
Arka plana mı koyacağım?
Ne?
Arka plana mı koyacağım? Arka plan.
Nasıl yani arka plan?
Yani bir müziğimiz olacak mı arkada?
Müzik varsa.
Ha, yani koymayacaksak ben açayım. <laughs> Ne vurdun kız?
Müzik açamazsın.
Neden?
Telif yeriz canım.
Ne?
Telif yeriz.
Vallahi mı?
Tabii. Onu da bilmiyordu.
Hayır. Sanki.
Biraz sesli konuşursak da oraya da yansır aslında güzel olur.
Konuşalım, ben sesli konuşmaya çok şey değilim ama bugün sizin için <laughs> sesli konuşacağım. <laughs> Burayı keseceğiz tabii ki.
<laughs> Burayı kesmeyeceğim.
Ay, ay. Buraya mı dökeceğim? Buraya döksem bir şey olur mu?
Normal her zamanki gibi.
Ha, <laughs> profesyonel makyaj olacak. <laughs> O yüzden şey yaptım dedim. Ay yüzüm çok yağlandı ya.
Dur ben yok.
Git şimdi kamerada da ay.
Ne oldu?
Yüzüm şimdi git kamerada nasıl parlıyordur.
Yok yok parlamıyordur.
Şimdi niye beni makyaj videosuna çağırdı biliyor musunuz arkadaşlar?
Ne için?
Ben çok iyi makyaj yapıyorum.
Öyle böyle değil. Mükemmel makyaj yapıyor.
Çok iyi hem de böyle.
Birazdan göreceğiz, bir allık sürüyor. <laughs>
Bir şey diyeceğim, şu fondöteni kamera arkasında falan sürsek olmuyor mu?
Yok olmuyor.
Ben bunu böyle koymam. Ben kayda böyle koymam. Buraya kes.
Göz kapaklarına fondöten sürsem bir şey olur mu?
Hasret bahsedebilirsin. Niye fondöten sürüyorsun Hasret? Kapatıcı yok.
Bu benim kuzenim ya.
Evet arkadaşlar, şeyden bahsediyordum. Gurbet'in niye beni videoya çağırdığından ben çok iyi makyaj yapıyorum.
Göreceğiz şimdi.
Göreceksiniz zaten. Benden öğreneceğiniz çok şey olacak. Eğer sen konuşsana bana bir soru mor bir şeyler sorsana.
Ben ne konuşayım, ne sorayım? Hiç düşünmedik ki bunu.
Ünlüymüşüm gibi bir şeyler sorsana bana. <laughs> Millet ünlüleri çağırıyor, makyaj yapıyor. <laughs>
Hasret ne sorayım, dur. Düşünüyorum. Biz niye bunu hiç düşünmedik?
Oğlum boş ver, şu an aklına gelen soru daha doğal durur.
Hasret kaç yaşındasın?
Ay 21.
9 Aralık 1999. <laughs>
<laughs> 21 olacağım inşallah. <laughs>
Üniversite 3. Doğru mudur?
Evet, 3. sene.
Ya bunu da bileyim bir zahmet. Değil mi?
Evet.
Başka? Bu arada Hasret ilahiyat okuyor arkadaşlar. Sivas'ta. <laughs> Tabii Sivas'ta değil, Adıyaman'da şu anda. <laughs> Ya niye böyle böyle sürüyorsun?
<laughs> İlahiyat okuduğumu herkese söylediğin için çok teşekkür ederim.
Niye söylemeyelim? Okuyorsun, okumuyor musun?
Okuyorum.
Emeğinle. Aslında ben bunu da bir türlü yapamadım biliyor musun?
Sana aynen verir mi? Zaten her türlü yapamıyorum. Bari sen bir şeyler yap.
Hasret bize bir çay yapsaydın.
Hey, çayımız olsaydı ne güzel yerdik ha. <laughs> Yerdik.
<laughs> Yani ne yiyoruz Hasret? Çayı mı yiyoruz?
Yemin ederim çayımız falan bir şey olsaydı içerdik. Oyalanacak bir şeyimiz olurdu.
Hadi kalk çay getir.
Ha.
Ya da su getir.
Vallahi su olur ha. Ama neyse boş ver.
Boş ver lo başladık.
Ne diyorsun? Diyorsun.
Benim yüzüm çok parlıyor. Onun farkına vardım.
Tamam.
Değil mi?
Sen çok sürmüşsün, ben az sürdüm. Benimki çok parlıyor mu? Sanki ben çünkü çok az sürdüm.
Yok seninki hiç parlamıyor. Ben çok mu sürdüm?
Sen iki kere sürdün. Bak fondöten sürdükten sonra ne yapacağız?
Pudralayacağım canım.
Ha, pudra var mı?
Bak şurada.
Pudramız yok.
<laughs> Var var. O gün sürmedik dur. Sana bunu vereceğim. Ha, bak şurada.
Kapatıcı sürmüyoruz mu önce?
Kapatıcı sürsene.
Değil mi? Koyun kaş.
Vallahi yüzüm parlamaktan hiçbir şey yaramıyor da.
Bu benim öyküm birazcık yaralı.
Söyle söyle, yaralı yaralı telif verelim.
Kalbimi. Vallahi mı? Öyle de mi telif geliyor?
Tabii canım.
Tamam, kıp burayı.
Eşarbını fondöten oldu. Hasret eşarbını fondöten yaptım.
Çok önemli bir şey hemen git
Hasret sana özelden mesaj geliyor.
Dilan Ayşe.
Onlara da attım Ayşe'lere.
Hey Ayşe. Ayşe <laughs> fotoğrafımı attım biliyor musun? Sür sür sür. Her yerde.
Ne yaptım bakayım? Göreyim.
Instagram'dan da gelmiş.
Cücük atmış.
Ben atmışım. Şuna bak.
Şu an tüm ifşalarımı gurbet size.
Hasreti bundan sonra YouTube'da göreceğiz.
<laughs> Ne ya? <laughs> YouTube videosu çektim herkese. <laughs> Şey yaptım. Dur.
Ha, efektlediğimizi kimse bilmesin diye mi şey yapıyor?
Efektleyeceğiz.
Burayı, bak burayı kes.
<laughs> Kesmeyeceğim.
<laughs>
Efekt demiyorum. Vallahi hiçbir videomda efekt yok.
Tamam bana şey ver, pudra ver.
Nasılsın? Bir dakika.
Bu benim ülkem. Ay telif yiyeceksin. Ama zaten şey yaparız.
Müziği çok kısa açabilirsin. Çok kısa ama.
Yok ya açmayalım.
Tamam açma.
Telif yemeyin istemem.
Ben daha ne kadar anlatırım.
Şunu dik tutamadım ben ya.
Evet arkadaşlar. Hadi bana bir tane soru sor. Ben de sana soru soracağım.
Hadi sen sor önce, sonra ben soracağım.
Bu işe nasıl başladınız Gurbet Hanım?
Ben de bilmiyorum desem.
Bil işte. Şeylerin, abonelerin senden cevap bekliyor hadi.
Kanalımdaki insanlar bile beni tanımıyor. <laughs> Bak bak hesabına bak.
Hadi.
Nasıl başladım? Şöyleydi. Abim üniversiteden geldi. Tamam mı?
Hı hı.
Dedi ki gel sana YouTube kanalı açalım dedi. Makyaj yapıyorsun dedi zaten.
Hı hı.
Yaptığını oraya atarsın. Ben önce inanmadım. Çünkü böyle şeylere karşı çıkan biriydi yani. Hiç böyle izin verecek de ben bunu yapacağım. Öyle bir şey yok yani. Instagram hesabımız bile genelde eskiden yoktu yani, o kadar düşün.
Evet.
Tamam dedi açalım. Ben inanmadım. Üzerinden bir ay geçti, sonra tekrar dedi. Dedi hesabını açtım bu arada gurbet dedi. Böyle dedi, ben bir şok oldum.
Aa böyle daha iyiymiş. Niye bana bu aynayı böyle açmadın?
Böyle nasıl var? Öyle zaten daha iyi. Bu şekilde tam ne varsa çıkıyor ortaya.
İşte
Ne diyordum en son? İşte dedi ben senin kanalını açtım, haberin olsun. Ben şok. Ne çekeceğimi bilmiyorum. Ne çeksem ne çekmesem. İşte ilk giriş videomu çektim. Üzerinden 2 ay geçti, daha video <laughs> çekmedim. Bir de video çekiyorum, atmıyorum. Beğenmiyorum, atmıyorum. Beğenmiyorum, atmıyorum. Öyle böyle.
Niye göz altını mor yaptın?
<laughs> Bilmiyorum ama hayır, ne moru?
Mor. Mosmor.
Yeminle.
Yemin ederim.
Hayır ya. Bu mor mu?
Evet, o çok değişik bir şey.
Hayır, pudra.
Benim pudramdan sür.
Seninki çok beyaz. Ben o kadar beyaz değilim.
Niye bana sürdürttün?
Sen beyazsın. <laughs> Tamam dur düzelteceğim. Ama gerçekten de ne yaptım onu da ben anlamadım. Dur ben sana ne soru soram. Hasret ben sana ne soru soram?
Ne sor hadi bana güzel bir soru sor.
Ne sorayım? Hasret biz bir saatte o videoyu bitiremeyiz.
Neyse. Aa şimdi ben ne? Yo benim bitti makyajım.
Bitti makyajın.
Tamam bana Allah mallah ver.
Rimelen, farın.
<laughs> Allah ver bana.
<laughs> Dur.
En sevdiğim şey.
Hasret bak.
Allık fırçası bu değil mi?
Yes of course. Ama onunla ben bronzer sürüyorum. Sen kafana göre takıl lütfen.
Yo, ben her şeyi süreceğim. Ben dün müydü akşam Instagram'da gördüm. En üstte parlatıcı.
Ama önce gözünü yapsana canım.
Dur bir en üstte parlatıcı. Sonra allık, sonra bronzer.
Tamam da. Bak ben senden bu renkleri bekliyorum.
Ay evet. Aslında ben kahverengi tonlarını.
Hayır sen bunları sürüyorsun.
Tamam, bunun hangisini süreceğim?
Bak bu çok güzel, bu güzel, bu güzel, bu güzel.
Aa, tamam neyse sürerim ben.
Kafana göre takıl. Göz bak buradalar.
Evet işte arkadaşlar. Buradan beni Selda falan da izleyecek. Dur Selda'yı da söyle. <laughs> Salak seni. Neyse ay tövbe estağfurullah. <laughs> Selda arkadaşım beni çok sever. <laughs> Ben de dalga geçecek biliyorum. Şimdi ben ne süreceğim? Ben far şey ne bu mu?
Gözünü yapacağım, makyaj, göz makyajını yapacağım. Bak şunlar, bunlar. Yok, o değil, o kız, o far fırçası. Kaş fırçası. Şununla sürüyor.
Ha, bunlar dün şey yapmıştık ha.
Buyur canım. Ne?
Şey, neyse boşver.
Ne yapmıştık Allah aşkına?
<laughs> Maske. <laughs> Bu o sanki.
O.
Değil mi?
Yıkadık kız. Bakayım.
Şimdi altına böyle şu açık pembeyi süreceğim.
Evet. Ben de kaşlarımı düzelteceğim.
Ben herkese.
Hasret bakayım.
<laughs>
<laughs> Çok güzel oldu.
Selda'yı herkes tanır. Ay Selda. Niye Selda'yı şey yaptım şimdi övdüm.
Bilmem.
Neyse.
Hasret, Selda'nın izleyeceğini bildiğin için övüyor olmuyorsun. Selda ondan ha.
Evet.
Başka bir şeyden değil.
Herkesten önce Selda izleyecek.
Ben özellikle linki direkt Selda'ya atacağım. Diyeceğim Selda bak seni diyorum diyor. Diyor ki hep bizim odada. Hep bizim odada diyor.
Ben yalvarıyordum gelmesi için. Ben Selda'yı seviyorum. Ay Selda çok güzel. <laughs> Selda sabahtan beri Selda'yı övüyorum.
Selda diyecek bu benim arkadaşım. Tipe bak.
Aha çok güzel bir renk buldum. Yeminle çok güzel. Bu benim öyküm. Uf, alt dilime dolandı. Hadi anlatsana. İşle aran nasıl?
Sen soru soracaksın.
Evde çalışıyorsun. Nasıl gidiyor?
Benden çok iyi sen biliyorsun. Ne haldeyim çağrıdayken?
Sohbet olsun diye söylüyorum.
E tamam işte sen anlat.
<laughs> Şey, bilmiyorum.
Ölmüş. Bitmiş. Değil mi?
Evet, sabah erken kalkıyor. Ben çok üzülüyorum.
Kalkarken nasıl kalkıyorum? Hasret anlat Allah rızası için.
Anne daha var. 10 dakika daha ne olur. <laughs>
10 dakika daha fazla oluyor. Bir de 10'da kalkıyorum ha. Yani erken bir saat de değil aslında.
Evet.
Bir de 8'de kalksam. 9'da kalksam. Şirkete giderken 7-8'de kalkıyordum ama.
Evet hatırlıyorum.
Mecbur olunca insan kalkıyor işte.
Bence güzel gidiyor. Ben seninkini daha çok seviyorum ya.
Daha bir sürü var ama şurada. Ay ben senlik bir far paleti daha var şurada.
Bakayım hele.
Dur bak.
Senlik dediğin kesin sarı, kırmızı, mavi, yeşil bir şeyler bir şeylerdir değil mi?
<laughs> Çok büyük.
Ben demedim mi bu mu?
Evet, bunun kiremit rengi gibi.
Niye saks mavisi sürmedim ben? <laughs>
Bu turuncu gerçekten müthiş ama.
Ay evet o güzel, niye keşke deseydim.
Revolution Pro'nun far paleti. Okay.
Okuyamıyorsun yoksa Starbucks'taki gibi.
Evet. Revelation Pro.
<laughs> Tamam, o Revelation Pro.
Revelation Pro. Revelation Pro.
Tamam, altına gel.
Regeneration.
Altındaki.
Transmission Face Maker.
Mükemmel İngilizcesi var.
Ay çok güzel İngilizcem var.
Arapça konuş.
Ben sana bir sürü şeyimi anlatıyorum.
Sen gelmedin sokak.
Bana Arapça ne söyleyeyim, Arapça ne söyleyeyim?
Sen gelse, sokak gelseydi sokakla da video çekerdik. O bana makyaj yapardı.
<laughs> Yemin ederim gözüme bayıldım ya. <laughs> Çok güzel oldu.
Bakın.
<laughs> Yemin. Ay olmadı mı?
Çok koyu olmamış mı sence de?
Daha süreceğim.
Tamam dedim.
<laughs> Daha bitmedi.
Ay.
Ben eşarbı bildiğimiz hepsini makyaj yaptım. Bence kaşım oldu. Son bir kez tarayayım.
Hasret kaşıma bak.
Benim kaş da var ha. Bana niye demedin kaşını yap diye?
Bir şey olmaz. Zaten kaşınla makyajını birleştirdiğin için hiç sıkıntı değil. <laughs>
Canım kendim kaşın çok güzel oldu. <laughs>
Şimdi ben göz makyajıma başlayacağım ama hangisini yapsam? Ben böyle sade bir şeyler yapayım.
Şuraya falan sürdüm.
Hasret şuraya da. Hasret ne yapıyorsun?
Güzel oldu bence ya.
Tamam.
<laughs> Ayşe'nin düğününde bu makyajı yapacağım. <laughs>
Ayşe ne zaman evleniyorsun? İstanbul'a geleceğiz.
Aa biliyorum Ayşe. Ayşe bugün mesaj attı 2 ay sonra.
Hayır. Kasım'da olması lazım.
Aralıkta olsun. <clears throat> Neyse şimdi ben allığımı süreyim. Bana allığımı ver. Şu an ciddileştim. Allık hangisi? Şimdi highlighter, bronzer, allık.
Highlighter, bronzer aldık.
Ha, orada ne yapıyordu? Üstte highlighter. Highlighter. Bunu dün Instagram'da gördüm.
Geliyorum.
Dümdüz olsa çok güzel olurdu.
Ne? Nasıl dümdüz olsaydı?
Yani çok seyirmeseydi benim bronzerım oldu mu?
Çok fazla olmadı mı sence?
Ay bu...
Ya bir düzenleriz, baktık güzel oldu. Bir şey anlamadık çünkü videodan. Anladın mı?
Evet ama benim şeyim çok...
Hasret niye öyle aşağı sürüyorsun o bronzer'ı?
Gerçekten ben de bilmiyorum. <laughs>
Karşılaştıralım mı?
Sen çok güzel yaptın. <laughs> Ben böyle annesinin makyaj malzemesiyle oynayan küçük çocuklar gibi benimki öyle bir şey oldu.
Aldın mı ben artık onu?
Dur bir burnumu da şey yapayım.
Lan ama burnunu yapma.
<laughs> Dur bir.
Al şunu yap. Şuna highlighter sür.
Hasret bak bronzer şöyle sürülüyor canım. Bak hayır. Şöyle canım.
Ben öyle sürmüştüm oysa.
Oysa ki sen.
Hayalim oydu. Parlatıcı her yere sürsek bir şey olur mu?
Ne?
Parlatıcı diyorum. Highlighter her yere sürebiliyor muyuz?
Sür Hasret. Bir de şunun videosunu çek, fotoğrafını çekelim.
Kağıtta nereye bak lan?
Kendi içinde bir cumhuriyet kağıdı.
Wow.
Evet.
Hasret benim makyajım bitti.
Rujun daha bitmedi. Aa, ruju da bitmiş. Olur ya, buradan şey yaparız. <laughs> Videoda şey oluyor değil mi?
Ya zaten bizi izliyorlarsa şu anda videoyu atmış bulunmaktayım.
<laughs> Aynen.
<laughs> Nasıl bir video çıktığında gerçekten çok merak ediyorum. Hasret şuraları bir silen mi canım? Ya da silmeyeceğim.
Yo, ben memnunum makyajımdan.
Makyajım güzel oldu mu? Evet, çok güzel oldu.
Bence çok güzel olmuş.
Eminim ben de.
Çok güzel olmuş. Şimdi sen neden şuraya sürüyorsun ya? Rimel sürdün mü?
Hayır.
Ay rimelsiz olmaz hadi. Ver ben sana böyle fotoğrafını çekeceğim.
Ben videomda eksiklik var.
Öyle yapalım.
Güzel çek ama.
Bakar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bence benim makyajım iyi oldu ya.
<laughs> Benimki de iyi olmuş. Gitgide videoda nasıl gözüküyorum. Bir şey diyeceğim, oradan bizi çeksin. Oradan bir fotoğraf çekeriz, şuraya koyarsın.
Tamam hadi videoyu bitirelim.
Ben onu evet.
Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gurbet sonlandırsın.
Nasıl bir video olduğunu hiçbir bilgimiz yok.
<laughs>
Ama çekerken gerçekten çok eğlendik. Ben zaten çok eğlendim.
Cidden çok eğlendim. Konuğunuzdan memnun muydunuz?
Çok memnunum. Bir daha bekliyorum seni.
Ha. İş.
İnşallah. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.